Selam arkadaşlar, bugün birlikte Sprout'u deniyoruz. Arkadaşlar yeni hesabımı girdim. Null. Arkadaşlar Sprout. Yeni güncelleme gelmiş abi. Bir de Sprout de gelmiş. Şöyle Jackie, Jackie ve Sprout gelmiş. Hızlıca göstereyim. Jackie. Jackie gelmiş. Bende var. Normal hesabımda. Bir de Sprout gelmiş. Sprout gizemli karaktermiş. Sprout gizemli. Efsane videolarda ev, efsane değilmiş, gizemliymiş. Hemen bir dostluk maçı açıp bu karakteri deneyelim. Hem e, şeyi de deneriz. İsmini söyleyin. Türkiye'de ilk görü yani ilk deneyen insan benim. Dostluk maçı açtık. Bir dakika. Çıkayım şuradan. Hemen bir hesaplaşma açalım. Tek hesaplaşma. Bir dakika. Hesaplaşma açmadım mı ben şimdi? Açtım. Heh, oldu. Şimdi gelelim. Hesaplaşmaya bakalım karakterimiz ne atıyor? Nasıl? Aksesuarı nasıl? Ultisi nasıl? Ee, karakteri şimdi ben de ilk defa oynayacağım. Gerçekten. Aa, bu arada benim hileli hesabımda her şey, bütün skinler çıkabiliyordu. Hem bu karakterin skini olacak mı olmayacak mı ona da bir bakarız, göz gezdiririz ona da. Hem bu arada karakter şey vurabiliyor, ismini söyleyin. Duvardan sektirerek vurabiliyor. Ya gelin lan buraya. İkinizi de alacağım şimdi, göreceksiniz. Göstereyim bir. Duvardan sektirince. Göstereyim şöyle. Gördünüz mü? Tam göremediniz, bir dakika. Hop sektirip geri gösterince. Karakter iyi. Bunu oynayabilene çok iyidir. Ee, şeyine de bir bakalım. İsmini söyleyeyim. Aksesuarına da birazcık bakayım. Aksesuar bir dakika ya. Aksesuar böyle olduğu zaman açılmıyor. Bir deneyelim açmayı. Yakında çalıyor. Herhalde çalılarla ilgili bir şey. Bir bakayım şöyle. Ha, çalı yok ediyor bu. Anladım. Birazcık düzeltilmiş e, aksesuarı. Çalı yok ediyormuş. Ultiye bakıyoruz. Allah! Ultisi böyle bir şeymiş. Ultisi anladım şimdi. Bu duvar arkası vurabiliyor ya. Buna şey yapıyor. İsmini söyleyin. Kalkan kalkan. Ee, buna ismini unuttum ya. Şu ultimi bir doldurayım. Duvar arkası vurabiliyor ya. İnşallah fakir yani ölmekten başka bir çaremiz yoktu. Bir dakika. Duvar arkası vuruyor işte. Şimdi ben çözdüm onu. Size söyleyeceğim. Şimdi bakalım karakterin var mı? Yıldız gücü neymiş? Ona da bir bakalım. Karakterin skini şu anlık yok. Yıldız gücü neymiş? Bitki işgali. İki tane yıldız gücü varmış. Aksesuarı da neymiş? Sap parçalayıcı. Dediğim gibi. Otları kaldırıyor. Bir daha atalım. Win almaya çalışacağım. Hem ultisini de size gösteririm. Bunun ultisi bir tane siper olur.
Şimdi göreceksiniz ne demek istediğimi. Ya Türkiye'de ilk ben ya oynuyorum şeyle ya. Vallahi çok güzel. Ama bak aksesuarını güzel yapamamışlar. Ee, pot kırdım burada. Bizim o değil son. Karakterin sadece pot kıran tarafı aksesuarını güzel. Yoksa bayağı iyi. Hele ultisi çok amaçlı bir şey. Ben e, ilk ultiyi açtığım zaman ne, ne olduğunu anlayamadım ama bak mesela şöyle göstereyim bir. Şuraya bir kalkan oluşturdu. Bu karakter duvar arkası vurabiliyor ya. Kalkan oluşturdu. O adam bize vuramayacak şimdi. Ama biz onu duvar arkasından vurabileceğiz. Belli bir yerden sonra. Hadi bu albini alalım. İlk kez oynadığıma bakmayın, çok iyi oynuyorum. Vallahi karaktere e, alıştım. Hem Sprout'u inceleme videosu da olabilir. Abi benim dediğim şeyi, benim hileyi yapanlar, bir dakika ya. Ben bunu e, mister P gibi sandım. Bir tane vuruyor, bir tane daha vuruyor. Öyle sandım ama değilmiş. Bu hileyi yapanlar gitsin baksın. Gül gibi, gül gibi. Şu çalılarda çalıları biraz ama çalı bak. Yok etse tamamen böyle full free yok etse tamam diyeceğim. Çok güzel bir aksesuar diyeceğim ama mesela yani bunu yok etse ne olur yok etmese. Göstereyim. Şimdi göstereyim. Hepsini yok etseydi, bir alanda yok etseydi. Mesela şu kadar bir şey bir yok etseydim tamam derdim. Ama yani bu kadar yok ediyor da tamam geliyorum. Oo. Tamam geliyorum, iki dakika. Ee, şimdi bir dakika. Ben anladım herhalde. Oğlum bunun aksesuarı da çok güzelmiş. Bu maçta atalım da aksesuarına da bakalım. Ben çok çok diyeceğim. Sadece aksesuara bakmak istiyorum. Kapat. Ya oha yani ya. Sinirlendiler. Şimdi bir tane daha açıyorum hemen. Bunun şeyini anladım ben. Şimdi birisi bize birazcık dalsın, vursun öyle. Anladım ben herhalde. Canla kazandırıyor herhalde. Sandy, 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 Sandy gel yanıma. Sandy, vursana abi. Pardon Gene. Adını yanlış söyledim diyorum abi. Bir şey değil o. Birazcık. Arkadaşım bir tane daha vurur musun? Oğlum vur bana diyorum şu an sana ya. Botlar. Siz güzel oynadığınız zaman Hayvan gibi oynuyorlar. Allah belanı. Alma ya, bir tane vurdurup kaçacaktım, olmadı.
Bir tane daha oynuyorum. Oynuyorum hemen. Bu sefer bir kez, bir iki kez vurdurayım, kaçayım. Altta ne var? Brock. Hah, Brock'un hem mermileri pek fazla hızlı vurmaz. Zehirini aldığı zaman uzaktan vur abi.
Bir tane daha. Son. Ha. Arada kaldım. Tamam. Şimdi şu bak. Canımız iki bin yedi yüz ya. Can sağlıyor bize. Gördünüz mü? Can sağlıyor. Bir tane daha yapalım. Bot'u hızlandırmış abi o. Ya geldim geldim, bir durun ya. Heh, üç bin canımız da yenilendi. Oh! Arkadaşlar yine çok iyi bir şey.
Sprout'u ilk deneyen Türk'üm be benim ama
Bayağı her şeyi gösterdim size. Ne olur.
like atın, abone olun. Ne olur bak, çok güzel bir video oldu bu. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.